Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine beraberiz. Bugün Türkçeyi anlatacağım sizlere. Menüde neler var önce onları anlatayım kısaca. Türkçe'de dün vermiş olduğum Çılgın Böcekler Korosu adlı metine ufak bir dokunuş yapacağız. Oradan deyimler ve atasözlerine geçeceğiz. Deyimler ve atasözleri neydi, nasıldı? Onlarla ilgili bilgi vereceğim size. Sonra sosyal bilgiler videosu gelecek. Sosyal bilgiler videosunda da en son kaldığımız iki konuyu ard arda anlatıp bugünümüzü bitireceğiz. İsterseniz başlayalım hemen. Başlamadan önce sizlere şunu söyleyeyim. Anlattığım videoların, yapmış olduğum etkinliklerin bir an önce hemen izlemek istiyorsanız ve kanala <laughs> destek olmak istiyorsanız şöyle bir şey yapıyorsunuz. YouTube'a Gökhan Uçak yazdığınız zaman zaten kanalımız çıkacak. Evet, şöyle sizi karşılama videosu çıkacak. Hemen abone ol'u tıklıyoruz. Abone ol herkes tıklıyor ama şurada şu bir zil var. Bakın şu zile tıkladığımız zaman, tümü dediğimiz zaman benim atmış olduğum videolar hemen telefonunuza ileti olarak gelecek. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi dersimize geçelim. Dün Çılgın Böcekler Korosu'nu vermiştim. Okudunuz, yaptınız. Bunun ödevleri WhatsApp üzerinden attınız. Etkinliklere şöyle hızlıca bir bakayım. Bizim burada yani yapabileceğiniz etkinliklerin çoğunu zaten yapabileceğiniz etkinlikler. Çok üzerinde durmayacağım. Sadece 3. etkinlik üzerinde birazcık duracağım. Şöyle birazcık büyütelim. Çünkü 3. etkinlikte sen söyleme, ben söyleyeyim derken kavgaya tutuşmuşlar. Kavgaya tutuşmak kelime grubu bir deyimdir. Bir deyimdir. Deyimlerde kelimeler hatırlanacağınız gibi çoğunlukla gerçek anlamı dışındadır. Bakın dikkat ederseniz burada deyimleri ve altta da atasözlerine geçmiş. Şimdi ben de bugün sizlere deyimler ve atasözleriyle ilgili bilgi vereceğim. Diğer etkinlikleri zaten kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bizim takip edeceğimiz etkinlik bu olacak. Ben bu dosyayı, Word dosyasını linkini atacağım. Sizler de bu linki indirip buradan takip edebilirsiniz. Derse başlamadan önce linki indirirseniz takip etmesi açısından sizin için kolay olacak. Bir de yeşile, bazı yerleri yeşile boyadım. Bazı kısımları da sarıya boyadım. Onun da nedeni de videonun sonunda anlatırız. Şimdi gelelim konumuza. Atasözleri. Atasözleri Ne sevgili öğrenciler? Atalarımızın yaşam deneyimlerini, düşünce ve anlayışlarını kuşaktan kuşağa aktaran, söyleyeni belli olmayan, öğüt veren, öğretici, kısa, özlü ve kalıplaşmış sözlere biz atasözleri diyoruz. Atasözlerinde bakın şu ifade önemli, kalıplaşmış. Ne demek öğretmenim kalıplaşmış? Kalıplaşmış demek bunu biz değiştiremiyoruz. Yani bir atasözünü beğenmedim, o bir kelimesini değiştireyim, başka bir kelime koyayım, olmaz. Örneğin damlaya damlaya göl olur bir atasözümüzdür. Damlaya damlaya okyanus olsun diyebilir miyim? Hayır diyemem. O yüzden bunlar kalıplaşmıştır. Bunların yerlerini bizler değiştiremiyoruz. Sonra atasözlerinin şöyle biraz daha büyüteyim. Evet. Atasözlerin özellikleri nelerdi onlara bakalım. Atasözleri öğüt vericidir, yol göstericidir. Kim tarafından söylendiği belli değildir. Toplumun ortak ürünüdür. Herkes tarafından kullanılan toplumun ortak ürünüdür. Daha demin de dediğimiz gibi kalıplaşmış sözlerdir. Bir tek sözcüğü bile değiştirilemez. Anlatımlarımızı güçlendirir ve güzelleştirir. Atasözleri genellikle mecaz anlamlıdır. Mecaz anlamları anlatmıştık. Mecaz anlamı neydi? Gerçek anlamı dışında biraz hayali öğelere daha çok benziyor. Mesela şöyle bir atasözü üzerinde örnek verecek olursak, mesela acele işe şeytan karışır. Burada gerçek anlamının dışındadır. Gerçek anlamı dışındadır. Yani mecaz anlamlıdır genel itibariyle. Bazı atasözlerimiz gerçek anlamlıdır. Evet, bazıları da gerçekten gerçek anlamlıdır. Atasözlerimiz kısa ve özlü sözlerdir. Az sözle bir öğüdü, bir yaşam gerçeğini anlatır. Atasözleri anlatmak istenen konu etkili biçimde dile getirir. Bazen kelimelerle, sayfalarla anlatamadığımız ya da anlatmaya çalıştığımız cümleleri, düşünceleri bir atasözüyle kısa bir şekilde de anlatabiliriz. Şimdi bazı atasözü örneklerine geçelim. Akıl kişiye sermayedir. Ne demek istiyor burada? Kişinin yaptığı işte başarı sağlaması, aklını kullanmasıyla doğru orantılıdır. Yani biz cümlemizde örnek vereceğimiz zaman konuşmalarımızda bu atasözünü kullanacaksak bu anlamına uygun bir şekilde kullanacağız. Mesela rahmetli Kemal Sunal'ın gibi kullanmayacağız. Nasıl kullanıyordu o? Biraz da tabii esprili bir şekilde kullanıyordu. İşte tencere neydi? Tencere yuvarlanmış. Seninki benden kara mesela. Değil mi? Alakasız bir kullanım şekliydi. Bir diğer atasözümüz neydi? Yazın Başı pişenin kışın aşı pişer. Bu ne demek istiyor çocuklar? Burada da yazın emek verenin kışın vermiş olduğu emeklerin karşılığını alacağını anlatan bir atasözümüzde. Ne ekersen onu biçersin. Yine yaşamımızda bugünün nasıl davranır ve yatırım yaparsak gelecekte karşılığını alırız demek istiyor bize. Bir elin nesi var? Pardon. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Burada neyi gösteriyor bize bu atasözü de? Yardımlaşmanın, dayanışmanın öneminden bahsediyor. Bu şekilde devam edelim. Şimdi şöyle bir etkinliğimiz var. Ağaç yaş iken eğilir. Damlaya damlaya göl olur. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Acele işe şeytan karışır. Şimdi 5 tane atasözümüz var. Aşağıda da 5 tane açıklama var. Bu atasözlerini açıklamalarla karşılaştıracağız. Şöyle o zaman hepsini bir ekrana sığdırmaya çalışalım. Biraz daha küçültmemiz gerekecek. Evet, ancak bu şekilde olacak. Siz göremeyeceksiniz ama linkten indirirseniz sizler de karşılaştırma olanağınız olacak. Mesela ilk cümleyi okuyalım. Hayatını yalancılık üzerine oturtmuş olan insanlar kendi yalanlarına destek olacak tedbirleri alırlar. Bunun için de gerekli titizliği gösterip masrafa girerler. Şimdi bu atasözümüz, açıklaması verilen atasözümüz sizce yukarıdakilerden hangisidir? Şimdi hemen videoyu durdurun, tahmininizde bulunun. Evet, sizlerin de tahmin ettiği üzere yalancının mumu yatsıya kadar yanar olacaktı. Buraya ne gelecek çocuklar? 3 numara gelecekti. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Yani ne kadar yalan atarsan da at, o yalanın eninde sonunda ortaya çıkacağını vurgulamak için kullanılan bir atasözümüzdür. Diğer cümleye bakalım. Düşünüp taşınmadan çabuk davranılarak yapılan işten iyi sonuç beklenmelidir. O iş ya yanlış ya da bozuk olur. Evet, videoyu durdurduk. Bu atasözümüz hangisi olabilir? Tahminde bulunuyoruz. Bu da sizlerin de tahmin ettiği gibi düşünüp taşınılmadan çabuk davranılarak, buradaki kilit noktamız bu. İşten iyi sonuç beklenmemelidir. Bu da nedir? Acele işe şeytan karışır. Acele yapılan işten sıkıntıların olabileceğini anlatan bir atasözümüzdür. Diğer açıklamaya bakalım. Çocuklar mutlaka küçük yaşta eğitilmelidirler. Siz cümlenin devamını okursunuz. Bu da zaten bu cümle kendini belli ediyor. Hemen videoyu durdurup tahmininizde bulunun.
Evet, bu cümlemizde çocuklar ağaç yaşken eğilir atasözünün açıklamasıdır. Çocuklar mutlaka küçük yaşta eğitilmelidir. Davranışlar küçük yaşta kazandırılmalıdır. Şimdi mesela bazı dedelerimiz söz dinlemiyorlar ya da alışkanlıklarından vazgeçemiyorlar. Niye? Ondan şu an düşüncelerini, kararlarını değiştirmek çok zor. Yıllardan gelen alışkanlıkları var. O yüzden ne diyoruz biz? Ağaç yaşken eğilir. Yani bir davranış küçükken kazandırılır. Küçükken kazanılan davranış ömür boyu devam eder. Bir diğer açıklamaya bakalım. Kimi meseleleri üstü kapalı, bazı ipuçları vererek şöyle bir anlatmak zorunluluğu hasıl olur. Anlayışlı kimseler bu tür konuşmada ne demek istediğini kolayca anlarlar ama kavrayışı zor kimseler ne kadar açık. Evet, burada da hemen durduralım. Siz de yine okursunuz. Burada da şu atasözümüz çocuklar. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Yani anlayabilen, anlayışı yüksek kişiler zaten durumu hemen anlayabildiklerini, idrak edebildiklerini, anlayışı zor olan kişilerin ise ne yaparsanız yapın anlamakta zorluk çektiğini belirten yine bir atasözümüz. Diğer bir açıklamaya bakalım. Her çok azdan olur. Küçük ve önemsiz şeyler, bakın burası çok önemli. Küçük ve önemsiz şeyler birikerek büyük şeyleri meydana getirirler. Bu açıklaması verilen atasözümüzde sizin de tahmin ettiğiniz gibi en kolayı damlaya damlaya göl olur. Küçük ve önemsiz şeyler büyüyerek büyük şeylerin meydana getirdiğini bizlere söylüyor. Şimdi bunları temizleyelim. Devam edelim. Bakın burada karışık olarak verilmiş atasözlerimiz var. Bunları yaparsınız. Şimdi hepsini tek tek yapmaya, anlatmaya kalkarsam video olarak bayağı bir zamanımızı alacağız. Şu an yaklaşık 11 dakika oldu. Çünkü daha deyimleri anlatacağız. Bunları da sizler hızlıca yaparsınız. Anlamadığınız, bulamadığınız atasözü varsa yine yorumlar kısmına yazarsınız. Deyimlere geçeceğiz. Çocuklar, deyimlerle atasözleri aslında birbirine benzerler. Neydi deyimler? Şöyle biraz büyütelim. Evet. Kalemimizi açalım. Nedir deyimler? Genellikle gerçek anlamından az çok uzaklaşarak ilgi çekici anlam taşıyan en az iki sözcükten oluşan kalıplaşmış sözlere bizler ne diyoruz? Deyim diyoruz.
Örneğin etekleri tutuşmak, dizini dövmek, tepesi atmak. Genelde deyimlerimiz bizim mek, makla biter. Mesela etekleri tutuşmak, dizini dövmek, can atmak, dırdır etmek, şifayı kapmak. Yani genelde bir cümle değil de birkaç kelimeden oluşup bizim dikkatimizi çekmeye çalışan söz öbekleridir. Şimdi deyimlerin özelliklerine bakmaya devam edecek olursak, en az iki sözcükten meydana gelir. Daha uzun olanları da vardır muhakkak ama en az iki sözcükten oluşurlar. Daha demin dediğimiz gibi can atmak ne demekmiş mesela can atmak? Çok istemek. Ödülü kazanmak için can atıyor. Yani çok istiyor ödülü. Dırdır etmek, evet bunu babalarımız çok iyi bilir bu deyimi, sürekli kullanırlar. Yerli yersiz söylenip durmak, yani sürekli sürekli konuşmak, sürekli konuşmak. Şifayı kapmak ne demek? Hastalanmak veya hastalığı artmak. Ne diyoruz mesela arkadaşımız, dedelerimiz ya da babalarımız ne diyor? Tüh, şifayı kaptık diyor. Aman sessiz olun, bu aralar şifayı kapmayın, sağlıklı olun. Bir diğer deyimimiz ne? Eğrisi doğrusuna gelmek, uygunsuz yapılan işin tesadüfen uyumla bitmesine denirmiş. Devam edelim deyimlerimizin özelliklerine. Şöyle birazcık daha çekelim. Deyimler mecaz bir anlatım taşırlar. Deyimlerin vermek istediği düşünceyi anlayabilmek için sözcüklerin sözlükteki anlamlarını değil, evet bakın burası çok önemli, sözcükteki anlamların değil, söz gruplarının kullanılmış nedenini anlamamız gerekiyor. Şimdi bakın baltayı taşa vurmak. Birisi alıyor baltayı taşa vurmuyor. Öğretmenim niye öyle bir şey demiş? İşte burada bize vermek istediğim mesaj daha farklı. Dedik ki mecaz anlamda kullanılmıştır. Gerçek anlamının dışındadır. Yani birisi kalkıp da baltayı taşa vurmuyor. Burada ne demek istiyor? Farkında olmadan karşımızdakilerden birine dokunacak, onu incitecek söz söylemek anlamındadır. Yani farkına varmadan karşındakini üzecek bir söz söylediğimiz zaman onun üzüldüğünü fark ediyoruz. Tüh be, baltayı taşa vurduk diyoruz. Yani istemeden onu kırdığımızı anlatmak için kullanılan bir deyimdir. Yani kalkıp da baltayı taşa gerçek anlamda vurmuyoruz. Devam edelim. Deyimler atasözleri gibi genel kural niteliği taşımazlar. Atasözlerinin amacı yol göstermek, öğüt vermek, gerçekleri bildirmektir. Deyimler ise bir kavramı ya da durumu etkileyici bir biçimde belirtmek amacındadır. Deyimleri atasözlerinden ayıran en temel özellik budur.
Işık göstermek. Öğretmenim ışık ol bize. Işığımız ol. Ne demek istiyor burada? Yol göstermek. Kabak tadı ver. Ya bu muhabbetiniz de artık kabak tadı verdi diyoruz. Cümle içerisinde kullanıyor. Ne demek bu? Yani devamlı, ısrarla bıktırmak. Yani sürekli aynı şeyi konuş, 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 konuş. Yani artık kabak tadı verdi diyoruz. Mesela bir diğer deyimine paçaları sıvamak. Ay, evet, hadi paçaları sıvayın artık. İş başa düştü. Ne demek? Hazırlanmak. O işi artık biz yapacağız manasında kullanılıyor. Sonra burada çeşitli etkinlikler var çocuklar. Bunları da cümle içerisinde kullanırsınız. Şimdi deyimler ve atasözleri genel itibariyle bunlar. Şimdi dedim ya, bazılarını sarıya boyadım, bazılarını yeşile boyadım. Neden? Çünkü yeşile boyanan kısımları Türkçe defterinize yazıyorsunuz. Tamam. Konu anlatımı olarak defterimize bu olacak. Türkçe defterine yazacağız. Sarıya boyalı kısımlarla ilgili ise yine Türkçe defterinize cümle yazıyorsunuz. Şimdi yeşile boyadıklarımızı defterimize aynı şekilde geçiriyoruz. Sarıya boyadıklarımla ise cümle kuruyorsunuz. Örneğin burnunda tütmek, burnunda tütmek deyimiyle ilgili defterinize cümle kuracaksınız. Silip süpürmek, ateş püskürmek, burnundan getirmek, bu deyimlerle ilgili ve atasözlerinden de en başta dikkat ederseniz yapmıştık. Bakın atasözlerinden de var sarıya boyadığımızda. Yeşilleri defterimize yazıyoruz. Sarıları ise bunlarla ilgili cümle yazıyoruz Türkçe defterimize yine. Öğretmenim ben bu dosyayı nereden bulacağız? Videonun altına bakın şu linki atacağım. Bu linkten bulabilirsiniz. Bu linkten bu dosyayı indirebilirsiniz. Yazıcısı olanlar çıktı alabilirler. Hemen bir şekilde yapabilirler. Yani kırtasiyeyle şurada burada uğraşmayın. Evinizden çıkmayın. Öğretmenim yazıcım yok. Yazıcınız yoksa da bakın etkinlikleri sözel olarak yapın. Anlamını anlamaya çalışın. Anlamlarını bulmaya çalışın. Buradaki deyimler ve bu dosyadaki deyimler ve atasözlerinin hepsini anlarsanız ya da büyük bir kısmını anlarsanız nerede kullanıldıklarını, deyimler ve atasözleri ilgili çıkan soruların büyük bir kısmını yapmış olursunuz. Ha şöyle bir de güzellik yapacağım. Şöyle bir de güzellik değil mi? Şöyle bir yarışma da yapacağız. Şimdi istediğiniz bir deyimi ve atasözünü, bir deyim ve bir atasözü olacak. Cümle içerisinde kullanacaksınız. Bunu yorumlar kısmınıza yazıyorsunuz çocuklar. Bir deyim ve bir atasözünü cümle içerisinde geçecek şekilde kullanıp yorumlara yazıyorsunuz. En çok beğenilen, bunu arkadaşlarınız da beğenebilir, ben de beğenebilirim. En çok, ya da şöyle yapalım ya, ben beğenmeyeyim.
Yorumlara bakalım. En çok beğenilen yorumu bir sonraki videomuzda anons edelim. Örneğin diyelim ki işte Ahmet'in yapmış olduğu cümle içerisinde kullanılmış olduğu bu deyim ve atasözleri en çok beğenildi diye söyleyelim. Tekrar söylerim. Bir deyim ve bir atasözü istiyorum sizden. Cümle içerisinde kullanacaksınız. İstediğiniz deyim ve istediğiniz atasözü olabilir. En çok beğeni alan deyim ve atasözünü de bir sonraki videomuzda sizlere anons edeceğim. Türkçe bu kadar. Şimdi sosyale geçin. Sosyal videosu da yayında olacak. İyi seyirler. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.